Ya, klasik platinler. Oğlum burası böyleyse cadde daha kötüdür lan. Ya bir şey diyeceğim. Oğlum helal olsun, ben geri veremezdim. Aynen. Allah'ım sen kazamızı mübarek eyle ya Rabbi. Benim beyaz çikolatalarım. Mikrofona yine ufak bir ayar yaptım. O yüzden şu an ne halde bilmiyorum. Gençler bugün caddedeyiz. Evet, bugün cuma akşamı. Muhtemelen caddenin en kalabalık günü. Cumartesi akşamı da olabilir, emin değilim. Sık sık gelmiyorum. Saat gece şu an 12. Sazanlar çıkmaya başladı yavaştan. Biz de bugün bir tur atalım dedik. Şu Mercedes bizi yemeden biz buradan kaçalım. Şimdi şuradan döneceğim ben. Sahil yoluna bağlanacağım. Caddeye gireceğiz. Ya hafiften böyle sosyal pilim bitmeye yaklaştı gibi bir şey ama baş etmeye çalışacağım. Çok polis var. Motor trafikten ben biliyorum ben şu an. Kendi motorum adına konuşuyorum. Zamanında ufak bir egzoz cezası yemiştik. O egzoz cezasını hala ödemediğim için trafikten men gözüküyor. Polisler bunu fark ettiği zaman pek bir şey demiyorlar. Yani cezanı öde. Kötü birine denk gelirsen bağlar falan diyor ya. Kötü birine denk gelmedim çok şükür. Bugün de gelmeyiz inşallah. Caddenin polisleri biraz agresif olabiliyormuş. Yani biraz da haklı olabilirler. Cadde çünkü caddede polis olmak yani pek kolay olmayacaktı. Aynen. Sen oğlum dur. Sen caddede kışın kışın ondan sonra. Ya bu arada biraz benzin safe'lememiz lazım. Sabah fullledim hemen bitti anasını satayım yani. Ama motor gittiği kadar durmuyor, sakin ol. Burada bir çıtır radar var. Ver tekeri. <laughs> O özgüven gelmedi. Demin ceza yiyordu sahil yolunda. Polisin önünde teker yapıyor. Orada kamera açık değildi. Muhtemelen yazmamıştır da. Çünkü trafik değildi. Normal polisti. Ya dayı sen ne yapıyorsun ya? Kafanda kask yok, ne olursun ya. Allah korusun bir düşsen var ya. Patates olacak kafan. Bir de şöyle artçıların yan kesmesi yok mu? Eyvallah reis. Adamsın. Oğlum polis varmış, teker yapacaktım ya. O reise girmiş galiba biraz. Biraz üzgün gözüküyor. Ya bir şey diyeceğim. Oğlum lan duracağım da arkadan bindirmeseler var.
Oğlum yerleri sulamışlar yine ya. Ya bu belediye beni öldürüyor ya. Ah hale bak. Yazık günah moruk. Şimdi şuradan döneceğiz. Döneceğiz de nereden girsek? Şu ileriden girelim. Abi oha, buradan mı başlıyor trafik? Bak şimdi trafiğin ayarlarıyla nasıl oynuyor. Aa, reis buraya tezgah atmış. Çekirdek 50 lira. Kara borsa. Aynen. Buraya ufak bir sansür. Taksi abiyle ufak bir münakaşa. Oğlum burası böyleyse cadde daha kötüdür lan. Orada birkaç... <laughs> Kanka bu ne? Ne olursun? Allah aşkına. Adam oraya turbo yapmış ya. Şöyle bir tatlı hareket vereceğim. Of, çok güzel makineler var bugün biliyor musun? Dayı almayayım seni dur. Yok ya, buranın eski neşesi kalmadı bugün. Aa, klasik platinler, fix, Merso'lu platinler. Ama hep yani adamsın reis. Fix yani. Merso, BMW, platin. Yanlarına genelde minik bir köpüşleri oluyor bunların. Tamam mı? Bunların avcıları da zaten şey oluyor. Çöp poşeti mont, Fransız tıraş, müteahhit oğulları, bilmem ne AŞ falan. Oğlum bir şey diyeceğim, çok genel konuştum, paket olacağım ya. Abi beni çevirme ne olur ya. Şuradan gireyim mi lan? Çok da kucaklarına atladık ama. Of, bunların hepsi paket. Ben selam vereyim. Siz vermeyin, tamam mı? 14 Şubat, herkesin elinde kırmızı balon, çiçek, o renkli ışıklı balonlardan. Dayı beni de çek! İnzivaça dönmüş lan burası. Tahminlerime bakılacak olursa bugün çevirmeye girmeyeceğiz. Öyle bir vibe alıyorum şu an. E sen sivil misin? Ama geçersin oradan be. Bunlar herkes bir yere tezgah atmış ya. Reis kolay gelsin. Şurada bir tane M5 CS var. <laughs> Yürü yürü lan yürü. Müthiş araba ya. O ne kadar güzelsin sen. Oo, reis sendeki özgüven var ya. Ağa babasında yok. Reis üşümüyor musun?
Helal olsun, ben geri veremezdim. <laughs>
Abi sen Rosso musun? Sabahtan beri seni takip ediyorum.
Ciddi olamazsın ya.
Siktirip gidelim. Kanka yok.
Kanka çiçeği kime vereceksin? Çiçeği kime vereceksin?
Kimi bulursam.
Allah Allah.
Kendim var ona göre.
Allah Allah.
Ver bize. Ama olmaz.
Sende de çiçek var. İnşallah paketlemezler var ya. Bugün bir ufak bir durgunluk vardı ama. Normalde biraz daha yoğun olabiliyor.
Abi bu R25 mi?
Hayır, 125. Oy, şurada polis amcalar var. İyi ki tekere koymadım ya. Görmedim onları. <laughs>
Deja que te diga cosas al oído.
Ben vallahi kaşınıyorum ya. Oha! Lan dur, ezeceğim beni. Lan dur, vuracağız. Şu Opet'e girelim, bir depoyu fullleyelim. Bir tur daha atsak olurdu. Niye aramıyorsun diyor. Aradım dedim. Abi açıyorum hemen. Reis makine fena olmuş biliyor musun? Evet. İkiden boşa düştüğünü gördüğümüze göre zincir ayarı vakti geldiğinde anlamış oluyoruz. Bu arabacılar iltifatlara niye karşılık veremiyor moruk? Böyle kilitlenip kalıyor. Şöyle yavaşça eve gitmek. Oysa böyle motorlara binince insanın basası geliyor. Hop, bastı gidiyor. Biraz yoklayalım mı? <laughs> Oğlum bu yolların hali ne? Şayet bu havalarda mesela İstanbul'a geçen günlerde hatırı sayıları olmasa da bir miktar kar yağdı. Bu karla beraber buzlanma çok fazla vardı. Belediye de haliyle yerlere dayadı tuzu. Bu tuz ne yapıyor? Arabalar için de geçerli. Araçları mahvediyor. Kaporta, şasi, demir, çelik, metal, plastik hepsini mahvediyor. Size tavsiyem, yani çok temiz olmasına gerek yok. En azından bir köpük, bir su mutlaka tutun. Tuzdan arındırın motorlarınızı. Bu adam eve gidiyordu, aklımı çeldi. Yine tıkınmaya gidiyoruz. Alttan bir soğuk giriyor, aklın şaşar var ya.
Baksana malleş gibi ya. Neyse biz biraz tıkınalım. Ondan sonra açarım hadi. O bir şey diyeceğim. Ben eve gidiyordum, sonra videoyu bitirmediğim aklıma geldi. Ve kapanış <laughs> yapmak için ışığın güzel olduğunu düşündüğüm bir yere çektim ben. Gençler video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Normalde böyle soytarılıklar yapmıyorum ama arada bir biz de insanız yani. Abi sevdiyseniz beğendiyseniz bir like atmayı, bir aboneyi, bir yorumu, bir de çok beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşmayı videoyu lütfen unutmayalım efendim. Görüşlerinizi de lütfen aşağıda yorumlarda belirtin. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bizden bugün bu kadar. Sonraki videolar inşallah görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşçakalın. Sağ olun.